Merhabalar, ben Alev.
Merhaba, ben Mustafa.
<laughs> Merhabalar, ben Alev.
<laughs> Merhaba, ben Mustafa.
Ee, bu üçüncü videomuz olacak aslında. Ee, genel olarak hem doğayı hem kendimizi hem gezilerimizi anlatmak üzerine açtığımız bir sayfamız var biliyorsunuz. Ve bununla ilgili videolar çekiyoruz. Ve bu sefer de biraz İzmir turumuzla ilgili konuşacağız. Ee, ben şöyle başlamak istiyorum öncelikle. beş yıl İzmir'de okudum. Ve hani bizim için İzmir işte aslında Konak, Karşıyaka ve bunun ötesinde de biraz daha gittiğimizde Efes, Şirince vesaire. Buralar da çok güzel, gerçekten çok ruhu olan etkileyici şeyler ama bu sefer birazcık daha çevresini gezelim dedik. Ve gerçekten de orada e, hani o beş yılda bunların hiçbirini görmediğime birazcık içlendim ve üzüldüm açıkçası. E, çünkü gerçekten o kadar güzel yerler gördük, yolun kendisi o kadar güzeldi ki e, hani yeni bir heyecan yaşadım, yeni bir İzmir keşfettim gibi oldu. Böyle, e, şimdi bir de nasıl bir rota izledik ondan bahsedelim.
Biz e, rotayı planlarken aslında şöyle bir şey düşündük. Yani İzmir merkezi zaten e, bildiğimiz için e, oraya girmeyi pek istemedik. E, hem zaten doğayı e, gezmek istediğimiz için etrafındaki çok da popüler olmayan, daha önce gitmediğimiz Karaburun, e, Urla'nın köyleri gibi yerleri, değişik yerlere gitmek istedik. İlk başta Urla tarafına uğradık. Urla'dan e, Karaburun'a geçtik. Karaburun'un e, da çeşitli koyları, köyleri gezdik. E, çok sevdiğimiz yerler oldu. Oradan da e, kısa bir Alaçatı, Çeşme'ye hiç girmedik. Oraya pas geçtik. Alaçatı kısa bir kuş gözlemi yaptık. E, bu ikinci gündü herhalde, değil mi?
Hı hı, hı.
İki. Oradan sonra da e, Sığacık, Seferihisar, e, sonra da Tire ve Ödemiş'e gezdik. Ödemiş'te hem Birgi köyüne gittik <clears throat> hem de Ödemiş'in bir yaylası var. E, onu da orada e, keşfettik. E, Gölcük, Gölova mıydı? Gölcük müydü?
Gölcük Yaylası.
Gölcük Yaylası'na gittik. Çok da beğendiğimiz yerler oldu. En son orayı Birgi'yi gezdikten sonra e, döndük zaten.
Ee, sonra Tire'ye gittik.
Ha, en son Tire, bir Birgi, Tire, sonra İstanbul yoluna girdik.
Hı, aynen ama evet, Tire'yi gezme imkanımız olmadı ama yani bir restorana girdik sadece orada.
Ee, şimdi bir de birazcık böyle yediğimiz konular, yemek konusundan bahsedeyim aslında. Biz böyle kendi imkanlarımızla yemek yapmayı çok seviyoruz normalde. Ee, bir de benim işte mesleğim gereği de aslında çok böyle ve pandemi gereği de en önemlisi bu yani. Ee, çok etrafta işte restoranlarda vesaire yemek yemiyoruz. Ama böyle birkaç tane restorana uğradık. Onları özellikle zaten paylaşırız çünkü gerçekten çok hoş ağırlandık. Belki bu İzmir'e özgü bir şeydi. E, hani İzmir'in insanlarına özgü bir şeydi ama çok güzel yemekler yedik, çok hoş ağırlandık. En son zaten Tire'de gittiğimiz restoran benim böyle önceden e, İzmir'den geçerken keşfettiğim ama bir türlü uğrayamadığımız ve böyle çok merak ettiğim Gastro Tire diye bir restoranda, orada yedik. Yani biz toplasanız dört günlük İzmir gezimizde e, üç ya da dört restorana uğradık aslında. Bunların bazıları kahve, yani hepsi yemek değil. E, bunun dışında da İşte çok güzel şeyler oldu. Mesela örneğin Dolungaz koyunda konaklamıştık ilk. E, çadırımızı oraya atmıştık. Yanın, yan tarafımızda kamp yapan kişiler bize kahve ikram etmişlerdi getirip. Sonra biz de onlara kek götürmüştük.
Hı hı.
<laughs> Sonra başka neler olmuştu? E, bir tane yine Karaburun'da kaldığımız bir koyda tilki çadırımızı ziyaret etmek istemişti. E, çadırın yanında gezdi. Sonra yanımızda bir balıkçılar yine aynı şekilde kamp atıyordu ve onlar işte bir şeye ihtiyacınız var mı vesaire diye sordular. Sabah inanılmaz güzel bir yağmur yağdı. Birazcık ıslandık hızlıca toparlanırken çünkü artık rotamız devam edecekti vesaire. Böyle güzel şeyler oldu. Çok güzel ağırlandık ve gerçekten hani İzmir bizim aklımızda kaldı. Biz İzmir'de bu oturup bu videoyu çekemedik. Çünkü o böyle o, o akışın içinde o kadar güzeldi ki her şey. Oturup şöyle bir konuşamadık aslında. Böyle küçük küçük konuşmalarımız var ve eve kaldı bu iş. Ama mesela çok da uzak sayılmayız çünkü hala aklımızda İzmir konusu var yani.
Hı.
<laughs> Evet.
Çok keyif aldığımız bir gezi oldu. Yani tahmin ettiğimden çok daha e, keyifli geçti ve e, Karaburun tarafı özellikle çok çok güzeldi.
<laughs>
Bayıldık. E,
Evet, İzmir'i belki şöyle özetlemek gerekir. Gerçekten gittiğimiz yerleri çok sevdik ama gittiğimiz yerler kadar yolu çok sevdik biz aslında, değil mi?
hmm, çok güzel.
<laughs> Evet.
Oraları gezmek çok iyi. Yani e, öyle gezerken çok da tarım alanı olduğu için Karaburun tarafı değil de Tire tarafı. Orada gül bahçesine, tarım alanlarına, tarlaları falan e, girip çıktık. E, bu gezi e, üç buçuk dört gün sürdüğü için bu arada e, iki parça olarak yayınlayacağız. Çünkü tek parça olarak yayınlarsak bayağı uzun sürüyor.
Evet. <laughs> Sıkıcı olabilir.
Yani Karaburun tarafı, e, Urla ve Karaburun tarafı ilk part, ikinci partta e, Tire, Ödemiş e, tarafları olacak.
Ödemiş. Evet. O zaman keyifli izlemeler. <laughs>
Oo.
Oha. Bardağımız mı çatladı ya? Vallahi Musti bardak çatladı.
Nasıl çatladı? Az önceki çıt sesi ondan mı geldi?
Şurada. Evet.
Burası Kadir'in. Ee, Karaburun'un etrafında geziyoruz. İstanbul'dayken bu seyahatle ilgili güzel olacağını düşünüyordum ama gerçekten bu kadar hayal etmemiştim. Ee, Musti gitti. Önden ben yürümek istedim ama e, buradan <laughs> teşekkür etmek istedim ona. Gerçekten o kadar güzel yerler gezdik ki.